Ben geldim. <laughs> Ya dedin Haluk'cum, dedin ama yani ayaklarıma söz geçiremiyorum.
Sana buraya gelme demedim mi?
Beni buraya doğru getiriyorlar sürekli. Bak ne diyeceğim. Meltem Hanım bize böyle güzel birer fincan kahve yapsın. Biz böyle oturalım tatlı tatlı kahvelerimizi yudumlarken böyle sakin sakin muhabbet edelim. Relax bir şekilde şu konuyu konuşalım, halledelim ya.
Meltem yok.
O zaman bir bakalım kahveleri kim yapacak tahmin et. Ben. <laughs> Nasıl içersin kahveni?
Kahve içmem.
Ya Haluk'cum ya böyle sinirlisin anlıyorum seni ama ya bak vallahi billahi istemeden oldu ya. Ya gerçekten ya sen benim en yakın arkadaşımsın ya. Ben ben sana şu kadarcık olsun zarar vermek ister miyim?
Bak hala zarar vermek ister miyim diyor ya. Sen bir tek kendini düşünüyorsun. Umursadığın tek şey işin.
E, tabii ki yani.
Defol.
Ya, ya Haluk'cum ya sen benim en yakın arkadaşımsın. Yahu ben senin saçının teline zarar gelmesine izin verir miyim? Bu arada saç demişken yahu bu yanlara bayağı bir aklar düşmüş ya, bayağı beyazlamış. Ne olacak bu halin senin?
Arda, seni affetmem mümkün değil. Bu yaptığının yenilir yutulur tarafı yok. Şimdi git buradan.
Yok gitmem, çıkmıyorum.
Sana beş saniye veriyorum. Beş, dört, üç.
Tamam tamam sayma. Madem öyle ısrar ediyorsun o zaman çıkıyorum. Ama aklım sende. Ve bak sen biraz sakinleş. E, Haluk'cum sen biraz sakinleş. Bak ben bu olayı çözeceğim. Söz. Aklım sende.
Hasbinallah.
Bu yaptığınıza gerçekten inanamıyorum Arda Bey.
Yani bari siz üzerime gelmeyin İrem Hanımcığım ya. Yani ben ki sizi en zor gününüzde burada savunmuşum. Herkes kilo aldı derken ben kilo verdi demiş.
Bu konunun onunla hiçbir alakası yok.
Bence de hiçbir alakası yok Arda Bey. Hem siz lütfen Haluk Bey gelmeden gider misiniz artık?
Hiçbir yere gitmiyorum. En yakın arkadaşım, can dostum, kan kardeşim, sevgili Haluk'cuğum beni affetmeden şuradan şuraya gitmem.
Arda Bey, bakın sizinle iki cio çok iyi anlaşacağımızı düşündüm. Ama maalesef hayallerimi ve düşüncelerimi yıktınız. Kusura bakmayın, lütfen burayı terk edin.
Ama yani İsmail Bey yani istiyorsunuz bari siz beni anlayın.
Neyini anlayayım Arda Bey? Neyini? Senin bu yaptığının ne bana bir faydası var, ne Haluk uşağıma, ne de memlekete. Neyini anlayacağım senin? Terk ede burayı kardeşim.
Bence de bir an önce gidin.
Kusura bakma.
Evet, lütfen gider misiniz?
Hadi. Arda Bey.
Gitmiyorum.
Arda Bey, lütfen bize daha fazla zorluk çıkartmayın. Burayı terk eder misiniz? Ve bir daha da buraya randevusuz gelmeyin.
Pişman olacaksın. Can dostum Haluk'cum beni affettiğinde bu söylediklerine çok pişman olacaksın.
Ya biz de Haluk abiyi tanıyorsak sizin bu yaptığınızdan sonra sizi kolay kolay affetmez. Lütfen.
Haluk Bey sizi affetsin, ben saç rengimi değiştiririm.
Ne?
Büyük konuşuyorsun. İrem kabul et, çok büyük konuşuyorsun.
Uşağım, büyük konuşmuyor. Doğruları konuşuyor. Haluk uşağım seni affetmez.
Evet.
Çünkü sen affedilecek bir hata yapmadın.
Vallahi affedene kadar buradayım. Hatta şuradayım.
Allah Allah.
Hani derler ya, yedi bela işte.
Tolga, Haluk Bey gelmeden bu adamın gitmesi lazım.
Ya bence de gitmesi lazım da. Baksana adama inat etti, yapıştı buraya ya. Allah Allah.
Ne yapsak uşaklar? Biz mi şirketi terk etsek?
Vallahi İsmail Bey, hayatımda ilk kez size katılıyorum. Bence de Haluk Bey gelmeden gidelim Tolga. Bu anlara şahit olmayalım.
Ya saçmalamayın ya. E şimdi adam şirkete gelecek, bir de biz de olmayacağız şirkette. E zaten buna acayip sinirli. Bizden çıkartır vallahi bütün sinirini ha.
Sen de haklısın.
Peki ne yapacağız? Bir plan kuralım. Ne yapıp yapıp bunları karşılaştırmamamız lazım uşağım.
Arda Bey, bir şey soracağım. Siz gerçekten yaptığınız şeyi Haluk Bey söylediniz mi?
Evet söyledim.
Bravo yani, büyük cesaret.
Yani ilk benden duysun istedim ama yani hani bu kadar sinirleneceğini bilseydim saklardım, gizlerdim yani.
Yani Haluk abinin gazabından kaçış yok Arda Bey. Siz söylemeseniz de o bu konuyu öğrenir, size gerekli cezayı verirdi. Ya adamın en hassas olduğu konuyu gidip bulup o konuda yapmışsınız zaten sıkıntıyı. Vallahi helal olsun.
Bana bak, dar mısın, gömlek misin, ikisi birden misin, nesin? Bak zaten gerginim, gelme üzerime.
Ben mi geliyorum üzerinize? Siz onu böyle hassas bir konuya burnunuzu sokmadan önce düşünecektiniz Arda Bey.
Tolgacığım tam sakin.
Sakin.
Yeter uşaklar, yeter. Burası bir şirket, tamam. Sakin olun. İstemiyorum artık kargaşalık.
Kargaşa mı? E bir şey yok ki. Siz asıl kargaşayı, gerginliği biraz sonra göreceksiniz İsmail Bey. Haluk abi gelmek üzeredir. Beş on dakikaya burada. Hah. Aha. Haluk abi geliyor. Gel.
Uşaklar ben odamdayım.
Nereye ya İsmail Bey, gitmeyin.
Merhaba.
Hoş geldin Haluk abi.
Bana. Senin ne işin var burada?
Haluk'cum, biraz konuşabilir miyiz can dostum?
Bana öyle can dostum man dostum deme.
Ama Haluk'cum sen benim can dostumsun.
İndir la ön ayaklarını.
Ama
Bunu niye buraya aldınız? Defol buradan.
bir, bir, bir şey yapsam...
Arda Bey buyurun.
Bana böyle bana el ayak hareketleri yapma.
Aman abi. Hop.
Defol buradan.
Haluk Bey sakin.
Aman Haluk abi tamam. Arda Bey yapma.
Yani öyle bir şey yapmıyorum Haluk'cum.
Hadi yürü.
Dedik biz size.
Ben, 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 ben,
Fena yaparım seni.
Haluk Bey sakin lütfen.
ben, ben bir konuşayım. Ben, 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 ben,
Bak hala konuşuyor ha. Ya yürü gitsene.
ben, ya, ya, ya Haluk'cum bak ben bir, ben bir konuşayım, bir şey anlatayım.
Hadi Arda Bey hadi lütfen.
Bak belki beni affedersin. Belki affedersin.
Ne affedeceğim seni ya? Ne dinleyeceğim?
Sen koskoca okulu git yık. O kadar öğrenciyi, öğretmenleri okulsuz bırak. Başka arazi yokmuş gibi. Biz de gidelim oraya antrepo dikelim. Ondan sonra gel, bir konuşalım, bir konuşalım, bir konuşalım. Ne konuşacağım lan seninle ben?
Aman abi.
Ha, yürü git.
Şimdi haklısın Haluk, haklısın Haluk'cum kardeşim bak haklısın ama.
Bana kardeşim market... Bana bak, fena yaparım ha.
Aman abi. Aman Haluk abi.
Yürü git buradan.
Ya Arda Bey lütfen ya.
Ya ama yani tamam, tamam Haluk'cum.
Hala konuşuyor ya.
Ya bak bak yaptım bir hata.
Bak hala konuş.
Tamam biliyorum. Yaptım bir hata ama ama yani bir geri dönüş olması lazım. Yani yani her hatanın bir telafisi vardır yani. Bu hatanın da bir telafisi olamaz mı?
Olamaz.
Ama, olabilir.
Yürü git buradan.
Bir, bir, bir şey.
La bebe yürü git buradan bak fena olur ha.
Yani bir, bir, bir izin versen, bir şey yapsan ben... Ha, ha, haklısın, haklısın Haluk'cum.
Ya Arda Bey.
Ama yani her hatanın bir telafisi vardır. Benim de hayatımda iki tane amacım var şu anda. Bir tanesi sana kendimi affettirmek, diğeri de hatamı telafi etmek. Ki sana kendimi affettirmek, hatamı telafi etmekten benim için çok daha önemli.
Bak konuştukça daha çok sinirleniyorum. Hemen defol buradan.
Ya hadi ya, ya bir izin ver ya, bir, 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 bir telafisi olmalı ya. Bir şekilde ben, ben halledebilirim bunu ya. Vallahi bırak. Ya.
Kardeşim bunun telafisi yok. Defol git buradan.
Gitmiyorum, gitmiyorum. Kendimi affettireceğim sana.
Allah Allah ya. Senin sayende biz de yüzlerce öğrenciyi okulsuz bıraktık. Bir de hala konuşuyorsun. Defol buradan.
Tamam abi.
Defol buradan.
Ya Arda Bey hadi ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aklıma bir şey geldi Haluk Bey. Belki bir telafisi olabilir.
Ne?
Şöyle, Arda Beylerin şirketi yıktırdıkları bir okula karşılık en çok ihtiyacı olan beş elimize okul yaptıracak. Biz de onu affedeceğiz.
Aferin kırmızı başlıklı kız. Ama beş tane olmaz. On tane yaptıracaksın.
Ya Haluk'cum sen işte yirmi tane yaptırayım. Memleketin bütün vilayetlerini ilkokula donatayım ya. Ya ama tabii yani önce bir yönetim kurulundan da bir onay çıkması lazım.
Ben onu bunu anlamam. Git onayını alıyor musun, almıyor musun? Ben onu bunu anlamam. Belgeleri getirip önümüze koyacaksın. Ona göre konuşacağız.
Sen böyle dedikten sonra ben ona işak diye alırım ya. Sen merak etme. O iş bende. <laughs> Barıştık, itiraf et. Kızgınlığın geçti bana barıştık. Söyle itiraf.
Hayır, kızgınlığın falan geçmedi. O okulları yaptıracaksın. Kimi ikna ediyorsan et, ona göre düşüneceğim.
O iş bende. O işin çözüm bende yahu. Ben senin çözüm ortağınım. İlkokullar olmuş bil. Yapılmış bil. <laughs> Haluk'cum be. Vay be.
İndir elini ayağını.
<laughs> Elim kaçtı ya.
Allah Allah.
Ben odamdayım.
Ya o zaman... Tamam, tamam sen git.
Tamam Haluk abi.
Ben çayları...
Aman, aman abi tamam abi tamam.
Ya öyle yavaş yavaş atıyor kızgınlığı. Tabii haklı, haklı, haklı. Bir gitsin otursun sakinleşir.
Tamam abi sen.
Ben tanıyorum ya kaç yıllık arkadaşım.
Çay kahve söyleyin bir şey söyleyin.
İşte bu, işte bu ne dedim size. Bakın barıştık. Hazır barışmışken gideyim ya. Bak biraz son kalan böyle kırıntı kızgınlıklarını da alayım sen.
Ya gitmeyin Arda Bey.
Haluk'cum.
Ne var lan?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.